Ertekin Fight Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bundan önceki iki bölümde tekme ve yumruk nasıl atılır bilgileri de size elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Bu antrenmanda ise kombinasyonlar yapacağız. Yani tekme ve yumruğu birleştirerek nasıl vuruşlar yapabiliriz? Yine söylediğim gibi önce detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Anlattıktan sonra da bunun tekniğini nasıl aktarabiliriz karşı tarafa, bunları konuşacağız. Yani mesela kaldır gardını. Basit ve etkili olan teknikler. Öncelikle hafif ve kontrollü kendini yaparak, sonra lapada bunun etkisi ne kadar etkili, yani bir insana gerçekten birisi vurduğu zaman ne kadar büyük etki yaratabildiğini görmeniz için de lapalarla antrenman yapacağız. Şimdi rakibe sol direkt vurdu. Bak burada detaylı. En önemli nokta ne? Çeneyi omzuna yaslıyor musun? Parmak ucun dönüyor mu? Buradaki küçük detaylar sizin yumruklarınızın hem hızlı hem daha güçlü ve daha korunaklı bir şekilde vurmanızı sağlar. Sağ direkt. Çok güzel. Sol kroşe. Çok güzel. Bacağı low kick. İki. Çok iyi. Burada mesela bir hatası vardı. Eli aşağıda. Eli karşıda. Yüzünü kapatacak şekilde vermesi gerekiyor. Sol direkt. Sağ direkt. Sol kroşe. Low kick atarken yüzümün önünde beni kapatarak. Hani olur da ben vurmaya çalışırsam vuramayayım diye bu şekilde pozisyon alması lazım. Bir daha sol direkt, sağ direkt, sol kroşe. Bak. Mesela vurmaya çalıştım, vuramıyorum. Eli beni engelliyor. Eli engellemese yüzüne direkt yumruğu yemiş olacak. Şimdi mesela bu kombinasyonu birisine yaptığı zaman ne kadar etkili olduğunu görebilmek adına lapa dediğimiz olay, yani bana tüm gücüyle vurmaya başlayacak. Bakalım nasıl bir etki olacak. Bunu kendinizin yorumlamanızı istiyorum. Sonuçta ben bunun nasıl bir etki yarattığını biliyorum dövüştüğüm için. Ama burada sen bunun nasıl bir etki yaratacağını kendin içinde düşünüp kendin karar vermelisin. Gel buraya. Şimdi öncelikle gene yavaş, sonra hızlı. Sol, sağ, kroşe, bacağı, tek. Bir daha hızlı bir şekilde yapıyor bu sefer. Hadi. Tekrardan. Tekrardan. Güzel. Yani bunun şu an verdiği etkiyi ancak yaşadığınız zaman anlayabilirsiniz. Yani o baskı, tekmenin verdiği baskı, yumruğun verdiği baskı ve bunu üst üste yapıyor olması. Yani şöyle söyleyeyim size. Belki ya iki saniye içerisinde dört vuruş yapmış oldum. Yani dövüşte iki saniye içerisinde dört vuruşu rakibe verdiğin zaman bu dörtten biri bile tutsa yeterlidir. Zaten dövüşte kombinasyonların amacı şudur. Her vuruşu rakibe vurmaya çalışmazsın. Zaten vuramazsın. Burada amaç şu. Vurduğun dörtlü beşli kombinasyonlar içerisinde bir veya iki tanesi bile rakibe eğer gidiyorsa ne mutlu sana. Dediğim gibi bu anlattığım şeyler sadece sıfırdan başlayanlar için değil, aynı zamanda dövüşürken kendini geliştirmek isteyen insanlar. Sonuçta ben de bu sporu yapıyordum ve bu sporu yaparken kendimi nasıl daha iyi geliştiririm tarzında videoları çok arıyordum. O günden sonra artık belli bir seviyeye geldiğimde bu videoları yapan kişinin ben de olabileceğimi farkına vardığımdan ben de artık bu videoları yapıyorum. Dediğim gibi ben hala aktif dövüşen bir sporcuyum. Kendi spor salonum, şu an videoyu da buradan çekiyorum. Elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu birinci basit kombinasyon. İkinci kombinasyon.
Benim için teknik olayı mesela çoğu hocaya göre veya insana göre farklıdır. Gene söylüyorum, kendime göre yorumlayarak, kendi yaptığım müsabakaların e, tecrübelerine dayanarak size söylüyorum. Teknik dediği şey çok fazla vuruş yapmak değildir. Teknik dediğin şey etkili ve net bir şekilde vuruş yapmak. Yani altı tane yedi tane vuruşu rakibe enjekte etmeye çalışmaktansa, ki büyük bir zorluk bu ve rakibin sana vurması için çok güzel imkanlar var ve seni aşırı derecede yorar. Sen de kondisyonlu bir sporcuysan zaten ikinci, üçüncü roundda düşersin. Çoğu sporcu zaten bu yüzden düşüyor. Bunun yerine ikili veya üçlü etkili kombineleri rakibe sadece güçlü ve hızlı bir şekilde vurmaya çalışırsan daha etkili olacağına inanıyorum. Mesela şuna basit bir örnek göstereyim. Sadece sol direkt kafaya high kick. Basit bir teknik gibi görünebilir. Sadece iki vuruş. Ama etkisi gerçekten muazzam. Şimdi tekniğin nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle sakin ve kontrollü, sonra hızlı ve kuvvetli olacak. İzle burayı. Sol direkt bir, yine gardı pozisyonu bozmuyor. Sonra kafaya iki. Şimdi bunu bir daha yapıyor. Bir, iki. Şimdi bütün gücü ve hızıyla yapıyor. O zaman etkisinin ne kadar etkili olduğunu hem kendiniz burada yorumlayın ve yorumlara yazın. Merak ediyorum etkisi sizce nasıldı? Geliyor. Bir daha. Tekrar. Tekrardan geriye gitti. Hadi. Çok. Buradaki olay dediğim gibi öncelik kendini korumak, etkili ve net vuruşlar yapabilmek. Yani tekniğin çok fazla olmasındansa rakibi etkili ve net bir şekilde vuruyor olabilmek zaten seni müsabakada öne geçirecek. Yani bazı sistemde dövüş sporlarına göre şekillenebilir ama hakemin puanlama sistemi şudur. Gerçek profesyonel müsabakalarda her vuruş puan değildir. Net ve kuvvetli etkili vuruşlar puandır. O yüzden kalkıp da rakibe sadece puan vereceğim diye dövüşmektense net ve etkili vuruşlar yapmak sizi bir tık daha öne geçirir. Ama bu dediğim gibi dövüş, kişinin dövüş tarzına göre de değişebilir. Bu benim kendi savunduğum dövüş tarzı. Yani ben bu şekilde olduğunun, yani bu şekilde olmasının daha iyi olduğuna inanan birisiyim. Çünkü bu şekilde dövüşen birisiyim. Ve aktif, gerçekten iyi dövüşen dövüşçülerin yüzde yetmişi, yüzde sekseni bu şekilde dövüşüyor. Gereksiz vücut yormaktansa, kondisyonu bitirmektense üç rounda yayarak kondisyonunu etkili vuruşlar yaparak rakibi maçtan e, alaşağı etmek daha etkili olduğuna ben inanıyorum. Şimdi buradayım. Biraz da varyasyonu mesela kombineli yapalım. Bakalım onu nasıl, e, yani şöyle söyleyeyim. Daha çok dört kombineli bir vuruş yaptıracağım. O iki kombineli mi yoksa dört beş kombineli vuruş mu daha iyi? Siz bunu kendi aranızda tartışırsınız. Şimdi sol direkt, uppercut, sol kroşe, middle. Mesela bu beş vuruş diyelim. Bir daha sol direkt, uppercut, kroşe, dört vuruşmuş pardon. Bir daha gösteriyor. Sol direkt, uppercut, kroşe. Şimdi bunu hızlı bir şekilde başla. Bir daha. Bir daha.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Gibi. Yani gene dediğim gibi bu kişiden kişiye değişir. Bana göre dövüş tarzım daha net ve daha stabil olmalıdır. Ha bunun da bir sebebi var. Sebebini de açıklayayım size. Kondisyonu olmayan bir sporcu ilk roundda beşli, dörtlü, altılı vuruşlar yaparsa ikinci veya üçüncü roundda komple çöker. Bunun gibi çok fazla maç gördüğünüzde de eminim bu profesyonel arenada da bu şekildedir, amatörde de bu şekildedir. Ama kondisyonuna göre dövüşen bir sporcuysan iki veya üç vuruş genelde bir insanın kondisyonu için yeterli oluyor. Yani üç vuruşluk vuruşlarla ya da iki vuruşluk vuruşlarla sen üç roundluk bir maçta dövüşebilirsin. Ama bunun sayısını yükselttiğin zaman otomatikman kondisyonunun da yükselmesi gerekiyor ki Türkiye standartındaki dövüşlerin yüzde yetmiş yüzde sekseni kondisyon konusunda problemli. Ha bu da hani belki iş hayatları veya spora, antrenmana vakit ayıramıyor olmalarından da kaynaklı olabilir ama dövüş sporları e, maalesef bahaneye bakmıyor. Ya kondisyonlu olacaksın ya da dediğim gibi dövüş tarzını ona göre şekillendireceksin. Bugün de e, bu şekilde arkadaşlar birkaç tane vuruş kombinasyonu gösterdik. Yani gene dediğim gibi kombinasyonlar istediğiniz kadar artabilir. Varyasyonlu bir şeyler sonuçta. Bugün üç teknik veya dört teknik gösterdik. Bunu siz istediğiniz kadar karıştırabilirsiniz. Sağ direk, sol kroşe, high kick, sol direk, sağ karaciğer, sol kroşe, kafaya high kick gibi. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapabilirsiniz. Dövüş sporları zaten bir tık hayal gücü gibi bir şeydir. Yani hayal ettiğin şeyi yapmaya çalışmak. Gölge boksunun zaten temeli budur. Sürekli burada gölge boksunda kafanda kurguladığın dövüş tarzını hayal edersin. Sonra bunu sparring'e, sparring'de de başarı gördüysen bunu maça yansıtırsın. Bütün olay bundan kaynaklıdır. İyi günler, sporla kalın.